Balıkesir'de yeni açılan bir mağaza, ne alırsan yüz lira kampanyası yapınca izdiham yaşandı ve dükkan bir süre sonra alışverişe kapatıldı. İl merkezindeki şehrin işlek noktalarından birinde açılan yeni bir mağazanın yaptığı kampanya, sorunları da beraberinde getirdi. Kısa sürede kampanya detayları yayılırken, mutfak eşyalarından valizlere, örtülerden ev eşyalarına kadar her şeyin yüz liraya satılacak olması nedeniyle sabah saatlerinden itibaren yüzlerce insan dükkanın önünde kalabalık oluşturdu. Dükkanın içinde ve dışında izdiham yaşanırken, dışarıda kalanlar içeri girememekten dolayı şikayetçi oldu. Vatandaşlar arasında tartışma çıktı ve polis vatandaşları uyardı. Mağaza sahibi ise izdiham karşısında dükkanın alışverişe kapandığını söyledi. Kalabalık ise bu kez iş yeri sahipleri ile tartıştı.
Rezillik! Kamera çek, rezillik!